Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda çekilişimiz başladı. Sohbeti kimler gelmiş bakalım. Ceylan Yulcan merhaba. Ahmet Kaya ha, merhaba. Şu anda arkadaşlar sohbetteyiz. Diğer telefondayım arkadaşlar şu anda. Bakıyorum sohbete bayağı bir kişi geliyor şu anda. Birazdan birinin hesabını alacağım arkadaşlar. Onu da hemen ona elmasını vereceğim arkadaşlar. Elmasını verdikten sonra tekrardan geleceğim. Evet, arkadaşımızın hesabına girmiş bulunmaktayız. Hemen dükkana gidelim. Dükkana girelim hemen. 170 elması buradan alayım. Durun arkadaşlar, şifre gözükmesin. Ben çekip geliyorum. Evet, arkadaşımıza 170 elmasını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Brawl Pass alırsın diye düşünüyorum. Blockman Go'da da birine altın alacağım şimdi. Hemen. Şu anda çekilişimizde şu anda tam tamına 34 kişi var. 34 kişi. Bana elmas alır mısın? Hemen like. Tamam. Bir kişiye daha arkadaşlar elmas alacağım. Az önce Brawl Stars'tan elmas aldığım arkadaş tekrardan elmas istiyormuş. Bu sefer de 30 taş istiyormuş. Hemen ona 30 taş alalım. Evet, çekilişimiz kısa bir çekiliş oldu arkadaşlar. Bu arada sohbetteyiz şu anda. Oradan sohbet edebilirsiniz benimle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.